Sen her gün başka bir güzel olsan, ben her gün başka bir aşık. Her göz göze gelişimizde yıldırımla vurulmuş gibi olsak, yepyeni bir aşk olsa aramızdaki. Her seferinde ne harika olurdu yaşamak. Hele evlilik, sen her gün başka bir güzel olsan. Sen her gün başka bir güzel olsan, ben her gün başka bir aşık. Her göz göze gelişimizde yıldırımla vurulmuş gibi olsak, yepyeni bir aşk olsa aramızdaki. Her seferinde ne harika olurdu yaşamak. Hele evlilik, sen her gün başka bir güzel olsan.